Arkadaşlar, Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, adi anahtarıyla lamba yakmayı ve ayrıca priz tesisatı, bir tane priz bağlamayı göstereceğim. Öncelikle sigorta çıkışımızdan buatımıza önce şöyle e, on altı amper olan ama bizim normalde on amper kullanacağımız lamba beslememizi çekelim. E, normalde buraya da priz beslememizi çekebiliriz ama sizlerin daha detaylı anlamanız için priz beslemesini buraya çekeceğim. Buradan da, e, şuradan yine on altı ampere bağlayacağım ama priz tesisatında, e, on altı ya da yirmi beş amper kullanmanız gerekebilir kullanacağınız cihazlara göre. Bu da priz beslememiz olacak. Şimdi nötr çekeceğiz. E, bir tane lamba nötrü şöyle verelim. Onları sarı yeşil çekiyorum. Bir tane de şöyle mavi kablomuzdan kullanalım yine. Priz nötrü. İkisini de kaçak akıma nötr kısmına girelim. Lamba tesisatında, e, ister toprak çekebilirsiniz ama genelde de toprak çekilmiyor. Bu bilginiz olsun. Biz şimdi bir tane de toprak klemensimiz burada sigorta kutusunda, e, nötr klemensi olabilir, toprak klemensi olabilir ya da nötr ve kaçak akım çıkıştan da alabilir. E, burada toprak klemensimizden şu şekilde prizimiz için toprak alacağız. Onu da şöyle baramıza, klemensimize girelim. Şuradan da şöyle dışarıdan toprağımızı getirdik. Lambamız, e, pardon, prizimizin fazı, şöyle prizimizin fazı, prizimizin nötrü, prizimizin toprağı. Burada ise, e, lambamızın fazı, lambamızın nötrü. Şimdi, e, priz bunu yapayım. Yine buattan prizimize faz çekiyorum. Tekrar buattan prizimize toprak çekiyorum. Ve yine buattan prizimize nötr çekiyorum. Şu şekilde üç e, faz nötr ve toprağımızı çektik. Şimdi lamba tesisatımıza gelirsek, Buatımızdan anahtarımızı şey yapalım. Anahtarımıza şöyle fazımızı çekelim. Faz çıkışımızı normalde şu şekilde göstereyim. Buatımıza gelip iç kablomuzu kesmeden şu, nereden çıkıyorsa buradan çıkıp lambamıza giriyoruz. Ama ben şu anda sizin görmeniz için ekleyeceğim. Ve lambamızın çalışması için faz ve nötr ihtiyaç vardır. Faz ve nötrünü de buata getiriyoruz. Şimdi e, öncelikle e, geçelim bağlantımıza. Kafanız karışmaması için öncelikle anahtarımızı bağlayalım. Sigorta kutusundan gelen fazlı lambamıza, bu da lambamıza giden anahtarımıza, yani anahtarımıza giden fazımız. Onu bir bağlıyoruz ve bantlıyoruz. Şöyle karışmasın diye kablomuzu içeriye topluyorum. Ve bu hatta bu kadar fazla kablo bırakılmaz. Ee, ben kabloları kesmemek için bırakıyorum. Bunda bilginiz olsun. Sonradan niye fazla kablo bıraktınız denmesin, yanlış da olmasın. Çünkü ne kadar fazla kablo yuvarlak yaptığınız zaman bobinleşme yapıp ısınmaya neden olabilir. Anahtar çıkışımızı lambamızın fazına bağlıyoruz. Şöyle lambamızın bir ucuna bağlıyoruz. Bunu da bantladık. Şimdi bunu da böyle yapalım. Geriye ne kaldı? Lambamız çalışması için e, kaç akımdan gelen, şuradaki kaç akımdan gelen nötrümüz ile lambamızın nötrünü birleştiriyorum. Ve tekrardan bu hattımıza kablomuzu yatırdık. Lamba tesisatı bağlantımız bitti. Anahtar harici. Şimdi buraya gelirsek şöyle üç tane kablomuz zaten burada. üç tane kablomuz da e, dağıtım sigortalarından geliyor. Fazımızı burada hepsini birbirine bağlayacağız. Çünkü arada bir devre ekipmanı yok. Çünkü faz nötr geliyor ve toprak geliyor, prizimize giriyor. Sadece bu kadar. Sigortamızdan gelen faz, prizimize giden faz. Vuruyoruz. Ve güzelce üzerimize ediyoruz. Şimdi kablomuzu şöyle yatıralım. Karışıklığımız giderilsin. Nötrümüz sigorta çıkışından, kaç akım çıkışından gelen nötrümüz, prizimize giden nötrümüz. Onu da bağlıyoruz.
Bunu da bantlayalım. Bunu da şöyle buatımıza yatıralım. Geriye bir tek toprağımız kaldı. Toprağımızı da yine aynı şekilde ekleyerek buatımızın bağlantısını bitiriyoruz. E, bu arada Mehmet Ali abi, bu videoları senin için çekiyorum. E, geçen anahtar değiştirecekti evde. Nasıl değiştirim diye sordu. Tarif ettim ama uygulama olarak da şu anda gösteriyorum. Mehmet Ali Saydam. Kendisi çok severim. Çok sevdiğim bir abimizdir. Bu devreleri tamamıyla onun için paylaşıyorum. E, çünkü çok video var. Ama o benden bizzat istedi. Sırf onun adını vererek de videomuzu çekiyorum. Mehmet Ali abim bu arada saygılar. Şimdi anahtarımızı bağlayalım. Anahtarımızın uçlarını açalım. Anahtarımızın bir ucuna kablomuzun birini, diğer ucuna da diğer kablomuzu bağlayalım. Şu şekilde yerine oturtalım. Güzelce sıkalım. Plastiğini takmayacağım. Sadece şu şekilde yerine tutturacağım. Tamam, şimdi prizimizi bağlayalım. Prizimizin şurada gördüğünüz gibi işte faz nötr ters bağlanabilir, sorun olmaz. Sadece şu orta kısım, burası topraktır. Toprağa bağlamamız gerekiyor. Şöyle uçlarımızı açalım. Şu ucumuzu yenileyelim. Şimdi daha önceki videoda da söyledim. Sıkma yönüne kablomuzu takarsak, yani şu kısma, bu tarafa, civatamızı şöyle sağa çevirerek sıkacağımızdan dolayı kablomuzu aşağı inecektir. Gevşeklik olmayacaktır. Şu şekilde taktık. Toprağımız ortadadır. Toprağımızı karıştırmam yeter. Toprağımızın vida yeri burası. Bunu kablomuzu sokup yerine oturtturduk. Arkasından da nötrümüzü yine bağlıyoruz. Yine şu şekilde civatamız sıkma yönünde olduğu zaman kablomuzu aşağı doğru alıp gevşeklik olmayacaktır. Bu da bir püf noktadır. Kasamızı yerine oturtalım.
Prizimizi takalım. Şimdi prizimizde ölçü aletiyle voltaj ölçeceğiz. Şimdi öncelikle sigortamızın birini açtık. Yani ölçü aletimi alayım. Sigortamızın diğerini açalım. Kaçıklığımı kaldırmadık, pardon. Anahtarımıza bastım. Lambamız yandı. Az önce kaçıklığımı kaldırmayı unuttuk, kusura bakmayın. Anahtarımızı kapattık. Lamba sigortamız kaldırıyorum. Lambamız yanıyor. Anahtarımız yukarıda. Ve bir anahtar değişiminde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Anahtar yukarıdayken lambamız sönük olsun. Aşağı bastığımızda lambamız yanık olsun. Niye derseniz elektrikler gittiği zaman acaba açık mıydı kapalı mıydı diye düşüneceğimize standardı aşağı doğru lamba yanar. Yukarı doğru lamba kapanır. Bu da bir püf noktadır. Şimdi gelelim prizimizi ölçmeye. Şöyle voltaj kademesini alıyorum. Işığımızı da açalım. Sigortamız kalkık. iki yüz otuz sekiz volt. Yani şu andaki şebekemiz iki yüz otuz sekiz volt olduğundan dolayı voltajımız prizimizde var. Gördüğünüz gibi bağlantımız böyle. Ee, arkadaşlar dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Ee, bir prizde bir anahtarlı e, lamba tesisatı ve priz tesisatı. Ee, bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.